Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecarf üçüncü bölüm çekiyoruz. Ay ay ay, sürpriz gitti. Arkadaşlar bir, iki, üç. Da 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 da. Evimiz yapıldı arkadaşlar. Evimizi yaptık arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar, evimiz için bu kadar eşya uğraştık. Şunları şuraya koyalım. Şunları da yakında bir tarla yaparız. Sonra şu eşyalarımı ilk önce koyayım. Şunu koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım. Şunları koyayım, şu deriyi koyayım. Şu tavuk etini de koyayım. Şu okları, şu yayı, şu yünü, şu tüyü, şunu, şunu, şunlar şurada kalsın. Tamam arkadaşlar. Bugün, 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 bugün şey yapacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi burada da bir tane kaban taşı yap, yaptım. Bugün şuradaki adamın şeyini alalım. İlk önce yama, lamalarını alalım. Lamaların ustası ben alacağım. Lamanın ustası. Çek lan o elini lamadan. Bu yama, lama benim. Lama benim. Lan bana bak. <gasps> Özür dilerim, özür dilerim. Allah bana tükürdü. Lan. O sahibini aldı. Ha ha ha. Ayardan çıkarttım seni de. Seni de geberttim. Durun durun. Durun tamam. <laughs> Şunu bir kaçırayım. Şunu bir kaçırayım. Kaçır kaçır. Lan sen git lan. Git. Git. Gel lan. Gel gel. Olamaz. Ne yaptık biz? Lama oğlum gel gel. Gel lama. Lan pis. Sen lamamı öldüreceksin he? Yemezler. Lama. Gel gel yürü. Ya, tamam lama. Gel. Gel lamacık. Gel. Tamam. Geç oğlum oraya. Geç hadi.
Geçemiyorum, olamaz. Arkadaşlar bugün bugün arkadaşlar tarla, hayır hayır oraya çıkma. Zaten kardeşin öldü. Seni seni serbest bırakayım diyeceğim de oğlum. Sen tamam burada kal. Ben seni serbest bırakayım. Ben bugün çift yapacağım. Hmm, çift, çift, çift. Şurada açalım. Hmm, çift. Arkadaşlar bugün bu, bugün ben iki video atacağım. Arkadaşlar lütfen arkadaşlar bunu unuttum. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi ee, arkadaşlar ilk önce çiftin yapımı şuradaydı, evet. Tamam, iki, biraz odun. Odun, odun yok arkadaşlar. Odun kıracağız yine. Ay. Arkadaşlar yorumlara Lama Reis yazmayı unutmayın. Lama Reis yazana kalp atacağım. Arkadaşlar lütfen lütfen kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu video tam yedi, yedi like istiyorum arkadaşlar. Sadece bir yedi like. yedi like istiyorum, başka bir şey istemiyorum. Lütfen. iki abone atırsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Sizden sadece iki abone istiyorum. Küçücük bir iki abone. Atarsınız siz. Siz çünkü King Ali, Ali ailesisiniz. Şimdi çift yapımıza başlayalım. Ana elmacık düştü. Şey, elmacık da düştü. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Ama lamamız nerede? Lama yok. Lama, lamayı bulayım. Lamayı şuraya bağlayayım. Şuraya. Şuraya bağlasam yeter. Lama. Lama. Neredesin? Lama, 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 lama. Nerede? Hii, İpimiz yok. İpimiz burada. E, lama nerede? Lama. Heh. Lan lama seni bırakacağım mı? Lan seni bırakacağım mı? Sadece biraz gez dedik. Oradan hep böyle ayrılmayacaksın.
Artık senin yerin. Hadi bakalım, şimdi kaçamazsın. Ara sıra senin üstüne bineceğim. Neyse. Bugün bir de tarla yapacağız. Tarla yapacağız. Başka şey bir şeyler yapacağız yani. Bugün bayağı bir şey yapacağız sizlerle. İşte tarlamızı yapacağız. Sonra başka bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Hmm, tarlamız için bir çapa yapalım. Çapa yapmak için de çapa yapmak için de şunu yapalım. Hmm, ekinlerimizi alalım. Tamam, şu şeker kamışını da alalım. Ama su yok ya. Arkadaşlar bugün biz sizlerle tarla yapamayacağız arkadaşlar. En iyisi arkadaşlar ben hemen hemencik bir maden yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi maden yaptım. Burada altmış bir altmış dörtlük şey demir toplayabildim. Geldim evime de. Arkadaşlar şimdi şu kapıyımızı kapatalım. Kovamızı kovamızı İlk önce bir kendimize bir set çekelim arkadaşlar. Ben bir setten başlayayım. Oh, ben setten başladım. Şimdi güçleneceğiz. Güçlenme zamanı bugün. Bugün güçlenme zamanı. Arkadaşlar bugün oruç tuttuysanız oruç tuttum yazın. Tutmadıysanız tuttum yazın. Yani kalp atacağım. Tuttunuz mu tutmadınız mı? Kızmayacağım. Sadece kalp atacağım. Hop hop. Hmm. Şurada aa, kova yapmayı unuttuk arkadaşlar. Her ne olacak, her şeyi unutacağım. Ara sırada. Şimdi bir tane de kalkan yapalım. Son bir odun daha. Son bir odun daha lazım arkadaşlar. Tamam tamam. Arkadaşlar belki burada videonun sonuna gelip. Arkadaşlar bence bugün ekim yapmayalım. Başka bir şey yapalım. Hmm. Yaptık, tamam.
Durun arkadaşlar şu
Totally kick butt. Started with the boys.
Evet be. İşte kalkanımız.
Kemoterapi
Arkadaşlar madem burada kalkanımızı yaptık, kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.